Emlak, emlak, emlak. Yurt dışından bir göz olarak Türkiye'deki emlak konusunu biraz değineceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Düşürülen faizle ne kadarlık bir ev alınabiliyor? Ülkenin yurt dışındanki, yurt dışından bakılınca ülkemizin durumu ne şekilde? Hadi bakalım birlikte biraz sohbet edelim. Kendinize çok iyi bakın. Hadi gel. Gençler herkese merhaba. Kardeşiniz yine karşınızda, yine karşınızda. Tyson'la bir çiş kaka operasyonunu yaptık. Şimdi neredeyiz? Bahçedeyiz arkadaşlar. Hem de sohbet edelim. Tyson da ihtiyaçlarını karşılasın. Biliyorsunuz Türkiye'de olaylar olaylar arkadaşlar. Olaylar olaylar. Ne gibi olaylar? Abi konut fiyatları. Konut fiyatlarımız biliyorsunuz. Dün Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından sonra felaket fırladı. Abi dünyada hiçbir yerde yemin ediyorum bizim kadar düzensiz, bizim kadar yani ne bileyim patavatsız mı desem ne desem hani tam da bilemiyorum abi. Ama <laughs> abi fırsatçı mı desem ne desem insanları böyle ee, kullanmak için şey yapmak için böyle sotede bekleyen mal sahipleri falan filan. Şimdi arkadaşlar diyorum ya dünyanın hiçbir yerinde yok diye. Ee, bu Avrupa'da yaşayan bizlerin gözlemlerinden size birazcık açıklık getireceğim olaya. Yurt dışında yaşayanlar bunu bilir. Aldığınız konut ee, ne kadar? Atıyorum beş yüz bin euro. beş yüz bin euroluk konut bir milyon euroya çıkması için en az yirmi otuz sene geçmesi lazım arkadaşlar. Yeni konutlardan falan da bahsediyorum bunun içinde. Kimse bana maval okumasın, yorumda yazmasın, mesajda atmasın. Ben işte yüz bin euroya aldım da üç yüz bin euro oldu, bir milyon euro oldu diye şey yapmasın. Bunu devlet zaten el koyuyor arkadaşlar. Devlet buna karşı çıkıyor. Yani devlet sizin kiracınıza kiraya verme şeyinize kadar karışıyor arkadaşlar. Devletçilik bu demek. Yani ben bu olayı e, yurt dışında bulunduğum süre zarfında tecrübe ettim. Biz aslında e, devlet bilmiyormuşuz, devletçiliği bilmiyormuşuz arkadaşlar. Bu isterseniz bana kızın, isterseniz şey yapın. Ne yönetim, ne sistem, ne e, para konularında, maddi konularında hiçbir şekilde biz aslında o kadar rahatız ki ülkemizde. O da ayrı bir konu, ayrı bir mevzu. Ama dediğim gibi burada şey yok. Atıyorum bir örnek vereceğim arkadaşlar. Mesela atıyorum şu, e, benden bu daireyi aldınız.
Yaptırdınız, ettirdiniz. Şu anda kirası altı yüz altı yüz seksen euro falan arkadaşlar. Ee, tek dairenin kirası altı yüz seksen euro. üç artı bir yaklaşık bir doksan metrekare falan. Bayağı büyük, geniş daireler. Yani bizim dairemizden daha geniş alttaki daireler. Arkadaşlar biz e, burayı satın aldıktan sonra altı yüz seksen iken siz bunu bin euroya kiraya veremiyorsunuz. Belediye buna karşı çıkıyor arkadaşlar. Belediye buna diyor ki sen ne yapıyorsun? Hayır, senin çevrendeki evlerin kiraları bu kadar diyor. Burası Avrupa için söylüyor. A- Almanya için konuşuyorum. O zaman e, tabii Türk aklıyla, Türk düşüncesiyle tabii bizler de düşünüyoruz. Ha, alalım, yenileyelim. Ucuza alıp yenileyip satmak ayrı gençler. Bunu e, onu bir kararlaştıralım. Ucuza alıp satayım, ucuza alayım, yenileyim, satayım, o ayrı bir e, ticari bakım. Onda kar oranınızı yüksek yapabiliyorsunuz ama normal bir daireyi alayım, işte kira fazla gelsin diye şey yapayım diye yapamıyorsunuz. Satışta bile taş tatlısınız arkadaşlar. yirmi otuz bin lira kar yaparsınız. Velhasıl kelam, bir ülkenin cumhurbaşkanı açıklama yaparken emlaklar yüzde yirmi, yüzde otuz artış gösteriyor arkadaşlar ve devlet buna dur diyemiyor. Devlet bunları şey yapamıyor. Ayrıyetten tapudaki e, manyak manyak işler, tapu dairelerinde dönen ıvırlar zıvırlar. Bunları herkes biliyor. Herkes e, bunların farkında. Bir diğer konu da e, biliyorsunuz kredileri düşürdüler. sıfır doksan dokuza dediler ilk ev alacaklar. Şimdi tamam, güzel bir şey sıfır doksan dokuz. Bana güzel. Bana güzel. bir milyonluk bir yeri üç yüz bin peşinat verip on bin on bin ödeme şansım var benim. on bin euro bana altı yüz küsür. on bin lira bana altı yüz euro falan arkadaşlar. Ya da herhangi bir Avrupa'da yaşayan bir aile, en az üç çocuğu dört çocuğu var gençler. Anladınız mı? Çocuk başı iki yüz yirmi euro mu ne alınıyor? iki yüz, ya Tarkan bile bu parayı alıyor yani. Almayacağım ben, benim ihtiyacım yok demiyor. Çocuğunun hakkı. Anladınız mı? Yani isterseniz şirket holding sahibi olun. Devlet size bu parayı çocuğunuza gönderiyor. üç çocuğu olsa farz etse, hani diyorlar ya gurbetçiler e, fiyatları arttırıyor. Arkadaşlar gurbetçiler her türlü, buralarda yaşayanlar her türlü e, avantajlı oluyor. Çünkü oradaki bir on bin liralık krediyi üç çocuğuna on senede ödettirebiliyor. Ayrıyetten e, kendi el altından çalışmalarıyla da bunları götürebiliyor. Bunlar tabii ayrı konular ama arkadaşlar çok saçma sapan işler yani. Hani bir iki milyonluk e, bir krediye başvuruyorlar. Şimdi bütün kanallarda bunları yayınlıyorlar.
iki milyonluk kredinin sıfır nokta doksan dokuzdan ödeme şekli yirmi beş milyar arkadaşlar. Asgari ücret dört bin iki yüz elli lira. dört bin iki yüz yirmi beş lira mı? dört bin beş yüz yirmi beş lira mı? Öyle bir şeydi. Ee, yani aradaki tezatlığı, aradaki, e, saçmalığı, şeyi, e, siz düşünün. Ben, ben anlamadım. <laughs> Vallahi ben çözemedim yani. Nasıl olacak, nasıl bitecek? E, nereye gidiyor bu? Kimlere şey oluyor? Artık ne, ne düşünmeye başladım biliyor musunuz? Böyle kararlar alınıyor falan filan. Kime acaba, e, hani kime yarıyor bu? Abi ülkenin durumu belli. Ekonomik kriz zaten belli. Enflasyon almış başını gitmiş. Kimse maval okumasın. İsterseniz sıfır kırk dokuza düşürün. Ama bakın bir de şöyle bir tezatlık olacak. Şimdi böyle bangır bangır bunlar bunlar böyle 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 diyorlar ya. Hani kim alacak kim alacak falan filan. Bakın görün, emlak patlaması yaşanacak arkadaşlar ülkede. Hani emlak patlaması yaşanacak arkadaşlar. O kadar çok insan. Çünkü bakın sistem nerede bozuk biliyor musunuz? Para konularında, yani maliyede bozuk arkadaşlar. Ee, ben birçok kez bunlara şahit oldum. bir milyonluk evi gidiyor tapuda yüz milyar gösteriyor, yüz elli milyar gösteriyor. Vergisini yüz elli liradan, e, ödüyor. Anladınız mı? Yani vergisini yüz elli lira, yüz elli bin liralık vergiden ödüyor. Ama yurt dışında hiçbir yerde ya da Amerika'da, Avrupa'da, zartta zurtta hiçbir yerde tapuda az göstereyim, arabada az göstereyim, çok göstereyim falan yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bu sadece bizim ülkemize özel bir durum bu. Anladınız mı? Ya üzülüyoruz arkadaşlar. İnanın, e, yani yurt dışında yaşayan, hadi onu geçin ya. Gençler olarak üzülüyoruz artık. Anladınız mı? Ülkemizin, e, politikaları, siyasetçilerinin işte falanı filan Tyson dolaşıyor başı. Gel buraya. Oralara yok. Ne bileyim abi ya. Vallahi Suriyeli krizi deseniz, Suriyeliler, Afganlar krizi. Yani günde yüz binlerce tweet okuyorum belki. Ya yüz binlerce demeyeyim de yüzlerce tweet okuyorum. Abi görüntüler, onlar bunlar, yani yol geçen anana döndü gitti. Kevgire döndük arkadaşlar. Vallahi billahi bak kevgire döndük yani. Önceden yurt dışına çıkmak isteyenlere kızardım. Hani derdim ki ya bir aileniz yok, bir şeyiniz yok. Hani ne bileyim, ee, hani amaç, amaç böyle para falandı, tamam mı? Şu anda inanın onlara hak veriyorum. Herkese hak veriyorum arkadaşlar. Şu an imkanım olmuş olsa bana deseler ki bin kişi hakkım var. Bin kişiyi tak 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 getirme imkanım olsa herkesi getiririm arkadaşlar. Yani bazen böyle kızardım da, beni tanıyanlar iyi bilir, yakın çevrem. Kızardım da çok böyle hükümete, devlete şey yaptıkları zaman. Ama Korurdum yani devletimizi. Gene devletimizi koruruz ama abi politikalar inanın çok tırt olmaya başladı. Öyle bir içimi dökeyim dedim size bugün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun. Allah yardımcınız olsun. Bütün ülkedeki gençlerin, e, bizlerin, orada yaşayan halkın. Yani durum vahim. İnanın buna, durum vahim. Durumun ne kadar vahim olduğunu buradan baktığınızda anlıyorsunuz. Oradayken bir şekilde vatandı, milletti, zarttı, zurttu böyle bir gaza geliyorsunuz arkadaşlar, anladın mı? Ama ne bileyim. Kendinize çok iyi bakın. Tyson'da yürüteyim biraz şimdi şöyle bahçede. Havada bozdu. Gördüğünüz gibi. Almanya bu şekilde arkadaşlar. Avrupa. İki gün yaz, iki gün. İki gün yaz, yirmi gün yağmur. Ha, güzel mi? Güzel. Vallahi öyle. Gençler kendinize çok iyi bakın. Ufaktan bir dertleşeyim istedim sizinle. Öyle yani. Şimdi eve çıkacağım. Dediğim gibi Allah yardım etsin. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.